Bir de Bediüzzaman'ın Denizli'deyken ayrı ayrı 3 camide birden halk görüyor. Diyor ki Bediüzzaman bizden kıldı namazı elhamdülillah diyorlar. Öbür aşağı camide yok bizdeydi, sen niye yalan söylüyorsun diyor. <laughs> Öbür camide bizden beraber kıldı diyor namazı diyor. Ya bu pek açıklanacak bir şey değil. Ama halk tabii o ara onlardan tutanak tutmadıkları için, şahitler imzalatılmadığı için sadece sözlü şahitleri kaldı bunların. Yoksa mesela öbür şeylerde de birçok yerde bunlar da tutanak tutulmuş olsaydı çok güzel olurdu ama tabii o kargaşa anları, zorluk anları tutanak olmuyor. Ama Risale-i Nur'a baktığımızda bunu görüyoruz. Mesela Mehdi'nin çıkacağı yer olarak hiçbir alim net ve kesin olarak hadislerin dışında İstanbul'da çıkacak demiyor. Bediüzzaman net İstanbul'da çıkacak diyor. Ve net tarih veriyor. 1980 yılında çıkacak diyor. Net. Ve bak ilk görevi diyor Darwinizmi yıkmak olacak diyor. Birinci görev. En acil konu budur diyor. En önemli konu. Ya kardeşim 90 yıl öncesinden bunu nereden biliyorsun? 90 yıl önce bu. İsa Mesih diyorlar faaliyet yapacak mı? Yok diyor Bediüzzaman. Yani imani konularda çalışma yapmayacak diyor. Sadece siyasetle ilgilenecek diyor İsa Mesih. Mehdi sadece imani konularla ilgilenecek diyor. Yani çok şaşırtıcı.